Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Samet Hocan. Bugün sekizinci sınıf matematik dersinde Kasım ayı ara tatili için seninle birlikte soru çözümü yapacağız. Evet, bugünkü dersimizde yirmi, on dört tane, toplamda da yirmi sekiz tane sorunun çözümünü yapacağız. Peki bu derslerin bize faydası ne olacak? Bu zamana kadar görmüş olduğumuz konuların bir tekrarını yapmış olacağız soru üzerinde ve tabii ki Kasım ayı ara tatili içerisinde sadece bunlarla kalmayacak. Yine çok fazla soru çözümü sizlerle birlikte olacak. Kasım ayı tatilinden sonra da artık ne yapacağız? Yeni konularımıza devam edeceğiz. Yani iki Haziran L G S gününe kadar sizinle birlikte olacağım. iki bin yirmi dört L G S sınavına kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, eğer videolarımı beğeniyorsan da bir beğeni ve videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsin. Şimdi geldik ilk sorumuza. Kasım ara tatiline kadar görmüş olduğumuz konularla ilgili yirmi sekiz tane toplamda soru çözümü yapacağız. Bu videomuzda on dört tanesini seninle birlikte çözeceğiz. İlk sorumla başlıyorum. Yukarıdaki şekilde verilen karelerin alanları sırasıyla otuz altı santimetre kare, yüz santimetre kare, yüz doksan altı santimetre kare olup birer kenarları ortaktır. Buna göre A B uzunluğu en az kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi alanı verilen karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için ne yapıyorduk? Yeni öğrenmiştik bu sene, karekök alma. otuz altı sayısı. otuz altı sayısının karekökü neydi? altı diye çıkıyordu. Çünkü altı çarpı altı idi. Burayı altı olarak bulduk. yüz sayısının karekökü neydi? ondu. Burası on olarak çıkıyor. Tabi birimlerini de yazalım. Santimetre olacak. yüz doksan altı neydi? on dördün karesiydi. Evet, bu tam kare sayıları otuza kadar öğrenmemiz gerekiyor. Zamanla zaten soru çözerek bunları öğreniyorsunuz. Şimdi A B uzunluğumuz ne olacak? Buradan toplarsak otuza eşit olacak diyoruz. Şimdi geldik ikinci sorumuza. beş ile altmış arasında kaç tane tam kare doğal sayı vardır diyor. Şimdi bir ile başlayacak olursak birin karesi bir, ikinin karesi dört, beş olmadı henüz. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört, altmışı geçti. Evet, toplamda beş tane tam kare sayım oldu. Geldik üçüncü sorumuza. Yukarıdaki boyalı şeklin alanı iki yüz on altı santimetre kare olduğuna göre çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi bir kenar uzunluğunu bulacağım. Peki bir kenar uzunluğunu nasıl bulacağım? Şimdi dikkat edersen ben bu şeklimi şu şekilde eşit karelere bölebilir miyim? Evet, bölebilirim. Peki kaç tane eşit karem oldu burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. iki yüz on altıyı altıya bölersem burada ne olacak? üç kere var. on sekizden çıkardık. otuz altıda altı kere var. Bir tane karenin alanı otuz altı santimetre kare olacak. Peki burada bir kenar uzunluğumuz ne olacak? Alanı otuz altı ise bunu kök içine alırsam kökün dışına nasıl çıkar? altı diye çıkar. Yani burada kenar uzunluğumuz altı olacak. Peki bunun çevresini oluştururken şunları silelim artık. Kaç tane kenar kullanıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane kenarım var. O zaman on iki ile altıyı çarparsam şeklin çevresini bulabilirim. yetmiş iki santimetreye eşit oldu diyoruz.
Evet, dördüncü sorumuza geldik. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bir ifadenin kök dışına çıkabilmesi için, şimdi farklı bir yerden örnek veriyorum. Nasıl yapıldığını daha iyi anlayacaksın. Biz ikinin karesi yani dördü nasıl dışarı çıkartıyoruz? iki diye dışarı çıkıyor. Aslında kökün burasında bir gizli iki vardır. Biz burada ne yapıyoruz? Buradaki ikileri sadeleştiriyoruz ve geriye ne kaldı? Sadece iki kaldı. Kökün kalkabilmesi için kuvvetinizi ne yapmalısınız? iki ile sadeleştirmeniz gerekiyor. Yani burada iki ile sadeleştirirsem ne olacak? Burada sekizi ikiye bölersem altı üzeri dörde eşit olacak diyorum. Yani kök dışına altı üzeri dört diye çıkacak. Geldik beşinci sorumuza. Bir kalemin boyu sekiz santimetrelik cetvelde şekildeki gibi ölçülüyor. Buna göre kalemin boyu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Kalemin boyu iki santimetreden biraz kısa yedi santimetreye kadar uzanıyor. Bu arasındaki mesafe beş santimetreden biraz büyük. Yani kareköklü ifadelerimde beşe yakın olan sayıma bakacağım. Peki beşi kök içine alacak olursak kök içinden alırken nasıl alıyorduk? Karesini alıyorduk. beşin karesi de kök içinde yirmi beş olacak. Dikkat et. beşten bakın burası ne olacak? beş santim, beş santimden biraz büyük olacak. Yani sen kök yirmi dört. Hocam yirmi beşe çok yakın, bunu işaretlemeliyim dersen hata yaparsın. Niye? Kök yirmi beşten biraz büyük olması gerekiyor. Dikkat et. Düşme bu cevaplara. Geldik B seçeneği. Kök yirmi sekiz yakın. Kök otuz dört uzak, altıya daha yakındır. Kök otuz sekiz de zaten altıdan büyüktür. Çünkü altının karesi neydi? otuz altı idi. Yani doğru cevabım burada B seçeneği olacaktır. Dikkat et. Geldik altıncı soruya. on bir eksi kök kırk işlemin sonucu hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır? Şimdi önce kök kırkın hangi doğal sayılar arasında olduğuna bir bakalım. altının karesi neydi? otuz altı. Peki otuz altıdan sonra hangi sayının karesi var? kırk dokuz. Yani yedinin karesi var. Bunu kök içerisinde yazarsam bu sayım altı ile yedi arasındadır. on birden eğer altıyı çıkartırsam ne kalacak? on bir eksi altıdan beş kalacak. on bir eksi yediden uç noktalarını çıkartıyorum, dört kalacak. Yani bu çıkarma işleminin sonucu dört ile beş arasında olması gerekiyor. Geldik yedinci sorumuza. Şekilde P noktasında bulunan ok yönünde kök iki yüz santimetre ileriye hareket ederse hangi iki nokta arasında durur demiş. Kök iki yüz santimetre ileri gidecekse ne kadar gideceğine bir bakalım. Şimdi bu hangi tam sayılar arasında olacak? yüz doksan altı ile yani on dördün karesi ile iki yüz yirmi beş arasında olacak. Dediğim gibi bunları bilmeniz gerekiyor. otuzun karesine kadar olan sayıları çok iyi bilirseniz bu şekilde işlemlerinizi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Yani bu çekirge on dört santimetre ile on beş santimetre arasında ne olacak? Ok yönünde hareket edecek. sekiz, iki daha on, üç daha on üç, bir daha on dört. Bakın N noktasına geldi. En az buraya geldi. Çünkü kök yüz doksan altıdan daha büyükmüş. O zaman ne olacak? iki yüz de şurada bir yerde olacak. Yani N noktasıyla O noktası arasında olacak diyoruz. Geldik sekizinci sorumuza. Kök üç yüz sayısında küçük en büyük tam sayının rakamları toplamı kaçtır demiş. Kök üç yüzden küçük en büyük tam sayıya bakalım. Kök üç yüzden küçük bizim tam kare sayılarımız ne vardı? on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz vardı.
Evet, bu kök üç yüzden küçük oldu. En büyük tam sayımız on yedi. Bunların rakamları toplamını istiyor. bir ile yediyi topladık, sekiz oldu. Yukarıda verilen sayıların büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Eğer kareköklü ifade varsa hepsini kök içine al. Kök içine alırsam ikiyi kök içine aldım dört. dört çarpı on birden burası kök içinde kırk dörde eşit oldu. Tabi şurada da bir kökümüz var. yediyi kök içine alırsam yedinin karesinden kırk dokuz oldu. üçü kök içine alırsam dokuz çarpı beşten kök kırk beş oldu. Şimdi kökün içindeki sayılarımı sıralayabilirim. En büyük hangisi oldu? B oldu. Sonra A oldu. Sonra ise C oldu diyorum. B, A, C cevabımız olacaktır. Aşağıdaki ifadelerden hangisinin yaklaşık değeri bilinirse kök elli dört sayısının yaklaşık değeri bulunur diyor. Şimdi kök elli dört sayısını bir inceleyelim. Nasıl tam kare sayı elde edebilirim? elli dört sayısını asal çarpan algoritmasına göre ikiye böldüm yirmi yedi. yirmi yediyi üçe böldüm dokuz. dokuzu üçe böldüm üç. üçü üçe böldüm bir. Şimdi bunu yazacak olursam elli dört sayısını iki üzeri bir çarpı üç üzeri üç. Tam kare olabilmesi için, yani kök dışına çıkabilmesi için ya da yaklaşık değerinin bulunabilmesi için bunlar hep aynı ifadelerdir. Kuvvetlerimin çift olması lazım. Yani bana bir tane iki ve bir tane de neye ihtiyacım var? üçe ihtiyacım var. Bunları çarparsam ne olur? altı olur. Kök içinde altı diyoruz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Geldik on birinci sorumuza. Yukarıda verilen A B C D dikdörtgeni ile K L M N karesinin alanları birbirine eşittir. Dikkat et. A B C D dikdörtgenmiş. K L M N karesinin alanları eşittir diyor. E, alanını bulalım. Dikdörtgen alanı neydi? Kısa kenar ile uzun kenarın çarpımı yüz elli santimetre kareye eşit oldu. Bunun içerisine de yazalım. Karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? E, karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için ne yapıyorduk? Karekök içerisine alıyorduk. yüz elli sayısını kök dışına çıkartacak olursam asal çarpan algoritmasından yararlanabilirim. ikiye böldüm yetmiş beş, üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Eğer aynı sayıdan iki tane varsa bunları kök dışına bir tanesini ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. beş kök dışına çıktı. Geriye kalanları da kök içinde ne yapıyorum? Çarpıyorum. iki ile üçü çarparsam altı olacaktır. Doğru cevabım C seçeneği diyoruz. on ikinci sorumuza geldik. Bu eşitliğe göre kare yerine aşağıdaki sayılardan hangisi yazılmalıdır diye sormuş. Kök on iki ile kareyi toplamış. Kök yetmiş beş ile kök yirmi yediyi elde etmiş. Kök yetmiş beşi yirmi beş çarpı üç olarak yazabilirim. Kök yirmi yediyi de dokuz çarpı üç olarak yazabilirim. Kök on ikiyi de dört çarpı üç diye yazabiliriz. Şimdi düzenleyecek olursak dört dışarı iki diye çıktı. iki kök üç artı kare ne olduğunu bilmiyorum eşittir. yirmi beş sayısı beş diye çıktı. beş kök üç artı dokuz sayısı da üç diye çıktı. üç kök üç oldu. Kareköklü ifadeleri toplama işlemi yaparken köklerin içinin aynı olması gerekiyor. Kökün dışındaki sayıları toplayabilirim. Toplarsam sekiz kök üç oldu.
Kökün dışındaki sayılar sadece toplanır. Kökün içindeki sayı değişmez. Şimdi burası iki kök üç, sekiz kök üç olması için buranın altı kök üç olması gerekiyor. Cevaplarda yokmuş gibi gözüküyor çünkü kökün içerisine almış. altı kök üçü kökün içine alırsam ne olacak? otuz altı çarpı üçten kök içinde yüz sekiz olacak. otuz altıyı nasıl buldum? altının karesini aldım. Evet, geldik on üçüncü sorumuza. Aşağıdaki ifadelerden hangisi kök seksen ile toplanırsa toplam yüz kök yüz seksen olur demiş. Hangisi toplanırsa. Şimdi kök yüz sekseni bir düzenleyelim. yüz sekseni ikiye böldük. Asal çarpan algoritmasına göre doksan. doksan ikiye böldük kırk beş. üçe böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Burada kök dışına iki çıktı. üç çıktı. iki ile üçü çarparsam kök yüz seksen ne olacak? altı kök beş olacak. Peki kök seksen ne olacak? Bunu düşünürsek on altı çarpı beşten dört kök beş olacak. Kök seksen dört kök beş diye çıkacak. Şimdi bize diyor ki dört kök beş ile bir sayıyı topla, cevabı altı kök beş olsun. E burası iki kök beş olması gerekiyor. Peki seçeneklerden hangisi iki kök beştir? ikiyi kök içine al. ikinin karesi dört çarpı beşten kök yirmi olacaktır diyor. Evet, geldim on dördüncü soruma. Yukarıdaki kartlarda yazan ifadelerden hangi ikisinin çarpımı sonucu doğal sayıdır demiş. Bunları kök dışına çıkarmam lazım. yetmiş iki sayısını otuz altı çarpı iki diye yazabilirim. Bu da altı kök iki oldu. yetmiş beş sayısını yirmi beş çarpı üç diye yazabilirim. Bunu kök dışına çıkarsam beş kök üç oldu. seksen sayısını on altı çarpı beş diye yazabilirim. dört kök beş oldu. doksan sekiz sayısını kırk dokuz çarpı iki diye yazdım. Burada da yedi kök iki diye olacak. kırk dokuz sayısı yedi diye dışarı çıkar. Şimdi sonucun bir doğal sayı olmasını istiyorsam kareköklü sayılarda çarpma işlemi yaparken kökün dışındakileri ayrı çarpıyorum, kökün içindekileri ayrı çarpıyorum. Burada bir ile dördü çarpmam gerekiyor. Niye? Çünkü kökün içi kök iki, burası da kök iki. iki ile ikiyi çarparsam dört olur. dört de dışarı iki diye çıkar. Nasıl çarptığımı burada bir hatırlayalım. altı ile yediyi çarptık kırk iki, kök içini çarptık dört. Kök dört de dışarı iki diye çıkacak. kırk iki çarpı ikiden seksen dörde eşit oldu diyorum. Doğru cevabım D seçeneği oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Kasım ara tatili için genel bir tekrarımıza başlamış olduk. Bugün on dört tane sorunun çözümünü yaptık. Evet, bu videonun yayınlandığı gün kalan on dört sorunun çözümü de yayınlanacak. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.